Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, iktidarı ve Adalet Bakanı'nı Antalya'dan eleştirdi. Saadet Partisi Antalya İl Başkanlığı'nın her yıl düzenlediği geleneksel kardeşlik buluşmasına katılan Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, Adalet Bakanı'nın dün Antalya'da yaptığı yapay zeka ile ilgili açıklamalarını ve iktidar politikalarını eleştirdi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un adalet sisteminde yapay zekanın kullanılacağına yönelik açıklamasını eleştiren Mahmut Arıkan, adalet sistemindeki sorunların yapay zeka ile çözülemeyeceğini belirterek, “Çare yapay zekada aranıyor. Bizim bunu kabul etmemiz mümkün değil. Büyük bir acziyet yaşanıyor” dedi. Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, Türkiye'de şu anda en çok yaşanan sıkıntı nerede diye sorulacak olursa toplumun büyük bir kesimi adalet der. Mahkemede davaları kazanabilmek için haklı olmanın yetmediği bir dönemdeyiz. Her ne kadar şatafatlı adliye sarayları yapılmış olsa da, duvarlara adalet mülkün temelidir yazılmış olsa da toplumun büyük bir kesimi adalet mekanizmasından memnun değil sözleriyle eleştirilerini sürdürdü. Konuşmasında Türkiye'deki gelir dağılımı ve hayat pahalılığına dair çarpıcı veriler de paylaşan Mahmut Arıkan, konuşmasında onun açlığı bizim derdimiz olacak. Bizim değişmez düsturumuz komşusu aç yatarken kendisi tok yatan bizden değildir düsturudur. Bir genç, asgari ücretle çalışan bir genç evlenebilmek için kırk sekiz ay yemeyecek, içmeyecek, kira ödemeyecek, parasını biriktirecek ki düğün yapabilsin. En iyi saf demek lazım. Bakan hanım çıkıyor, gençler evlenemiyor diyor. Buna diyor müdahale etmemiz lazım, yardımcı olmamız lazım diyor. Yardımcı olmanız lazım ama gençlerin evlenememesinin kabahatini de teknolojiye buluyorlar ifadelerini kullandı.